Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? Bugün size POCO X3 GT'nin hep beraber gerçek kullanım pil testini yapacağız. Bunu ikinci seferde yaptım. Telefon geçtiğimiz dönemde ben bu telefonla biliyorsunuz sıfırdan, özür dilerim %100'den sıfıra kadar PUBG oynamıştım. Onun videosunu da şuralarda bir yerde paylaşalım mutlaka. Eğer izlemediyseniz onu da izleyin. Ya ondan sonra, o videodan sonra ben zaten 2 gün falan kendime gelemedim ya. Gerçekten o kadar uzun süre PUBG oynadım ki ya bunu nasıl oynuyorsunuz bu kadar uzun süre, o da ayrı bir mevzu. Ama telefonun pil tarafında ben özellikle oyuncuları gerçekten de ciddi anlamda tatmin edeceğini düşünüyorum. Peki gerçek dünyada, yani bunu sadece oyun olarak değil de farklı farklı işler yaptığımızda nasıl bir pil performans sergiledi? Hadi gelin buna yakından bakalım. Telefonda öncelikle pili etki eden detaylardan kısaca bahsedelim. 6.6 inç boyutunda arkadaşlar bu telefonda bir ekran var ve 120 Hz ekran tarım hızına sahip ve arkadaşlar 120 Hz ekran tarım hızını sürekli olarak açık olarak kullandık. 2400'e 1080 piksel Full HD Plus bir ekran çözünürlüğü ve ekranda HDR10 desteği bizlere sunuluyor. Bence bu akıllı telefonun en güzel yanlarından bir tanesi ve en doğru yanlarından bir tanesi kullanılan yonga seti. Poco bu telefonda Dimensity 1100 yonga seti kullanıyor. Oldukça verimli olan bu yonga seti arkadaşlar 4 adet 2.6 GHz'de çalışan Cortex A78 çekirdeklerinden ve 4 adet de 2 GHz'de çalışan Cortex A55 çekirdeklerinden oluşuyor. Açıkçası şunu söylemek lazım arkadaşlar, yani bu telefon hakikaten çok başarılı bir telefon. Böyle artık amiral gemisi telefonlar kadar performans veriyor desek herhalde doğru olacak. Çünkü baktığınız zaman şu an kullandığımız telefon 256 GB hafıza var ve UFS 3.1 desteğiyle beraber hakikaten telefon bu anlamda uçuyor. Bununla beraber Yonga seti ile de yine hafızanın hızı birleştiğinde Antutu'dan 590 bin gibi bir puan alıyor ki bana sorarsanız çok ama çok başarılı. Yani bu fiyat segmentinde herhalde bu kadar puan alan bir telefon var mıdır? Bunu da mutlaka eğer varsa da yorumlarda bizle paylaşırsanız çok sevineceğim. Ve bununla beraber telefonda 5000 mAh pil gücü var ve 67 Watt'lı hızlı şarj desteğiyle beraber kutu içinden çıkıyor. Bence bu da yine bu fiyat segmentinde sunulmayan özelliklerden bir tanesi. Normalde amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz bu hızlı şarj özelliğinin artık orta segment telefonlarda da kullanıldığını görebiliyoruz. Poco'yu bundan dolayı tebrik etmek lazım. Şimdi birçok insan soracak abi peki hani şarj tamam 67 Watt ama ne kadar sürede şarj ediyor diyecek. Hemen şöyle söyleyeyim, saat 16.45 itibariyle bu telefonda %2 pil vardı. Saat 17.15'te, yani tam yarım saat sonra, ki ben ekran görüntüsü alırken <laughs> 17.16 oldu ama bu telefonda %75 pil olduğunu gördük ki gerçekten yarım saatte %73 şarj olabilmesi bana sorarsanız çok başarılı 5000 mAh'de göz önüne alındığımızda. Saat 17.40'da, yani teste başladığımız tam 55. dakikanın sonunda arkadaşlar bu telefonda %99 pil olduğunu gördük. Valla bana sorarsanız 55 dakikada 5000 mAh pil gücünü bu kadar sürede şarj edebilmesi yeterli bir iyi bir performans diye düşünüyorum. Ama tabi bakarsanız yani %75'ten sonra %99'a kadar ya da %100'e kadar geçen o süreye baktığımızda aslında 25 dakikalık bir süre var. Yani bir önceki aslında teste baktığımızda yarım saatte %75 şarj ederken 25 dakikada o %25'i doldurmaya çalıştığını görüyoruz. Yani orada tabii ki akım koruma devreleri falan filan giriyor sisteme.
Bunu zaten biliyorsunuz. 50 dakika 55 dakika civarlarında telefonun sıfırdan şarj olabilmesi iyi bir rakam. Peki telefonda ne yaptık? Tüm gün boyunca 4.5G üzerinden arkadaşlar internete bağlandık. Parlaklık tüm gün boyunca otomatikteydi. Şöyle bir detay vereceğim size. Yani bu parlaklıkla ilgili şunu söyleyebilirim. Şimdi ben mesela bu telefonda küçük bir eleştirim var. Parlaklık bu telefonda yani otomatik olarak kullandığınızda böyle çok açmıyor. Ben o yüzden genellikle dışarıda falan kullanıyorsam arkadaşlar parlaklığı otomatikten alıp sonuna kadar hiç böyle kullanıyorum. Parlaklığı yeterli mi? Parlaklığı yeterli, bakın. Bu konuda kafada bir şey olmasın. Sadece otomatik parlaklıkta kullandığınızda sanki parlaklığı çok da fazla açmıyormuş gibi bir algoritması var ki birçok aslında Xiaomi telefonda bunları görüyoruz. Bu telefonda da bu var. Parlaklığı yeterli ama dediğim gibi otomatikte kullanırken parlaklığı çok açmadığını görebiliyorsunuz. Bununla beraber tabii ki telefonumuzda WhatsApp ve bir de gün içinde sürekli olarak bilgisayarımızdan aktif bir şekilde kullandık. Telefonda sabah saat 08 itibariyle %100 pilimiz vardı ve test yapmaya başladık. Tüm gün boyunca arkadaşlar 70 dakika boyunca YouTube videosu izledik ve sadece %6 pil tüketti. Gerçekten iyi bir rakam. Normalde 70 dakika yapıyorduk ama ben bugün 80 dakika konuştum arkadaşlar telefonda. 80 dakika görüşme yaptım ve %7 pil tüketti. Kesinlikle başarılı bir rakam. 70 dakika boyunca sosyal medya kullanımımız oldu. Özellikle bunu arkadaşlar böyle Instagram hikayeler falan yapıyorum ki daha fazla pil tüketsin diye. Hatta Reels videoları falan daha çok böyle pil tüketen böyle uygulamaları açmaya çalışıyorum. Açıkçası şöyle söyleyelim. Sabahtan 35 dakika kullandım Instagram'ı ve %4 pil tüketti. Öğleden sonra sadece %5 pil tüketti. Toplamda 70 dakikada %9 pil tüketmesiyle bence bu anlamda oldukça başarılı. 70 dakika boyunca internet üzerinden radyo dinledim ve sadece %4 pil tüketti. Bu da normal bir değer. Şimdi birçok insan soracak abi peki PUBG oyununda nasıl bir performansa imza attın diye soracaksınız. Hemen şöyle söyleyeyim ya, %73 civarlarında pil varken PUBG oynamaya başladım 70 dakika boyunca. 70. dakikanın sonunda telefonda %53 pil kaldığını gördük. Açıkçası %20 pil tüketmesi normal mi? Valla bana sorarsanız normal. Çünkü baktığınızda 60 FPS'te bu oyunu oynuyorsunuz. Yani en yüksek kare hızında oynarken bu dediğim gibi rakamlar bana sorarsanız oldukça iyi. Belki biraz kare hızını düşürerek daha fazla, daha az pil tüketmesini sağlayabilirsiniz ama o zaman da oyun deneyimi çok kötü olacaktır. Kesinlikle bence bu kadar güçlü bir cihazdan %20 pil tüketmesini normal bir değer olarak kabul ediyorum. Telefon 42 dereceye kadar ısındı. Isınma tarafında da bir problemle karşı karşıya kalmadık. Saat 17 itibariyle yani teste başladığımızın tam 9 saatin sonunda bu telefonda %52 pil olduğunu gördük ki %50'nin üzerine biz çok iyi diyoruz. Bana sorarsanız bu telefon kendi segmentinde bu kadar güçlü olması, bu kadar güçlü bir yonga seti ve bu kadar iyi oyun oynatmasıyla beraber %50'nin üzerine pil kalması kesinlikle bu telefona artık bir bravo hak ediyor. Bu telefonu almayı düşünen bir insan varsa ve pille ilgili kafasında soru işareti varsa kesinlikle soru işareti olmasın. Hem şarj dolum tarafında hem de genel kullanım tarafında oldukça başarılı bir işe imza attığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten oyuncuların özellikle alması gereken telefonlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Bana birçok insan soruyor abi PUBG tarafında ya en uygun fiyatlı, en iyi çözümü sunan telefon hangisi diyorsunuz? Ya kesinlikle arkadaşlar herhalde POCO X3 GT diyeceğiz buna. Çünkü baktığınızda hem HDR desteği hem dediğim gibi 60 FPS oyun oynatabilmesi bu telefonun kendi fiyat segmentinin ötesine geçiren detaylardan bir tanesi ki dediğim gibi AnTuTu'dan 590 bin puanlar falan kolay değil arkadaşlar bu fiyat segmentinde. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Önümüzdeki günlerde bu telefonun bir de Z raporu yapacağız. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.